Bugün Erdem kaydırakla oyun oynuyor. Balonlarımızı ve toplarımızı kaydıracağız. Evet anneciğim, balonlarımızı kaydıracağız kaydıraktan. Hadi kaydır bakayım onu. Kayacak mı? Nasıl, nasıl olacak bakalım. Kaydır anneciğim. Koy kaydırağa. Kaydırağa koyar mısın? Nasıl olacak? Kayacak mı bakalım hadi. Koy bakayım. Ama neden kaydırmadın? Kaydırağımıza koy hadi. Ah, balona vurdu. <laughs> Uçtu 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 uçtu. Kırmızı balon. Ah, o da yıldızlı balon. Ay yıldız var. Topuna da vurdu. Hadi ama bir tanesini kaydır kaydıraktan. Kayacak mı acaba, merak ettim ben. Acaba maşayı mı kaydırsan Erdem? Uuu. Uuu. <laughs> Evet, balonlarımız uçuyor. Şimdi hangisini kaydırmak istiyorsun kaydıraktan? Hı? Ah, ne yapıyorsun? Zıplıyor musun? Oley oley, çok eğlenceli. <laughs> Hadi maşayı kaydıralım mı? Neyi kaydıracaksın? Aa, küçük arabalarını mı kaydıracaksın? Kaydır bakayım, kayacak mı? Wow, çok güzel oldu. Onu da kaydır. Kırmızı arabamız. Ah, takla attı Erdem. Erdem şimdi ne kaydır biliyor musun? Balon kaydır bir tane hadi. Ama ben kaydıracağım o zaman balonları. Yoksa top mu kaydırsam? Araba kaydırıyor Erdem. Bırak anne. Oley! <laughs> Evet, onu da kaydır. Geliyor, geliyor, geliyor. Bir, iki, üç. Bırak annem. Aa, <laughs> Aa, yerde de gitti Erdem. Takla attı, sonra tekrar gitti. Şimdi mavi araba geliyor. Bir, iki, üç. Uuu, uçtu. Balonlar uçuyor. Oley. Ona da vur. Karpuz topumuza da vurduk. Şimdi ben maşayı kaydıracağım. Maşacığım gel buraya, seni kaydıralım kaydıraktan, tamam mı? Sen de kay birazcık, sen de eğlen. Evet. Ah, bu kaydırağa sığmadı. Aa, kaydı. Şimdi de yeşil balon kaydıralım. Bunu da kaydıralım. Maşayı çeker misin anneciğim? Maşayı çek Erdem. Geliyor geliyor geliyor. Wow, Erdem çok güzel kaydı. Şimdi sarı topumuzu kaydıralım. Erdem bak geliyor. Oley, bu da kaydı. Şimdi renkli topumuzu kaydıralım. Gökkuşağı topumuz. Erdem geliyor anneciğim. Geliyor geliyor geliyor. Oley, çok güzel oldu. Şimdi de bu